Genç bir bayanda sol bacakta venöz malformasyon tedavisi yapacağız. Bacağa baktığımız zaman iki tane şey görüyoruz. Bir, dışarıdan damar görmüyoruz. O venöz malformasyonda gördüğümüz mavilikleri görmüyoruz. Eğer derin yerleşimli ise dıştan görünmeyebilir. Sadece şişlik görüyoruz. Bir de küçük bir çizgi var, cerrahi çizgi. Daha önce bir ameliyat yapılmış. Venöz malformasyonlarda ameliyat ve bizim yaptığımız iğne tedavisi var tedavi olarak. Bunun dışında ilaçlar deneniyor ancak şu ana kadar etkili bir ilaç yok. Yani ya iğne tedavisi yapacağız veya cerrahi yapacağız. Eğer hafifse hiçbir tedavi olmayabiliriz de, böyle bir şansımız da var. Şikayet yapıyor, yakınma yapıyor. Bu yakınmalar bizim hayatımızı etkiliyor. O zaman tedavi yapıyoruz. Bu hastada cerrahi tedavi yapılmış. Her hastada çok rahat ve güzel olmayabilir ancak oldukça başarılı olmuş.